Bey, şununla başlayalım mı? Geleneksel olduğu üzere The Economist 2021 kapağıyla ne diyelim meydana çıktı. <laughs> Arkadaşlar hem lütfen volede yansıtalım görüntüyü. Evet, biz de şimdi görebiliyoruz. Enteresan bir kapak. Baktığımız zaman yaptığımız programların tecrübesiyle ve kimi stratejistlere, analistlere baktığımızda 2021 yılı için felaket tablosu çiziliyor burada. <laughs> Siz ilk baktığınızda ne görüyorsunuz?
Şimdi şöyle bir şey var. Bu onların planı. Her zaman söylüyorum. O onların planı. Herkesin bir planı olabilir. Bizim de planımız var. Yorumlaması aslında çok basit bu sefer açıkçası. Hiç zor bir şey de yok. Bunları ben de herhalde 8 senedir başlamıştım. İlk yorumlayanlardan biriydim. Eskiden daha ilginçti kapaklar bence. Bir de şu var. Hepsi doğru çıkmıyor. Onu da söyleyeyim. Şimdi burada varsayımlar var.
Hı hı.
Ve bazı şeyleri 2021 der, 2023'te olur. Bazen geçmişe bakarsanız salgınları kaç yıl öncesinde salgın gösteriyordu. Olmadı. 2020'de oldu vesaire. Öyle yaklaşmanız lazım. Bu kapakta herkesin gördüğü gibi sol üstte o şey ne olur, ona ne deniliyor işte o kumar makinesinde virüs var.
Evet, evet.
Sağ altta da virüs var. Yani siz gelecek sene de virüsten kalkıp <laughs> virüsten yatacaksınız gibi bir mesaj.
Diyor.
Onun altında herkesin gördüğü gibi şırınga var. O da aşı.
Aşı.
Herkesin konuştuğu o acayip bir konu. <laughs> Tabii ya neyse ya.
Ayrı bir program konusu aşı.
Komplocu değilim ben. Ondan komplo işlerini sevmiyorum, girmiyorum. Altında maskeli bir emoji var. Hayatımıza girdi artık maske. Kalıcı emoji olarak da yani dilimize giriyor diye. En enteresan o ikinci sıra. Orada Biden'ın suratı görülüyor herhalde.
Evet, evet.
Biden o. Altında Amerika yıkılıyor.
Ortadan ikiye bölünmüş Amerika bayrağı.
Ona katılıyorum. Amerika bölünecek diyoruz. Zaten onun olacağını burada söylüyorduk. Onun üstünde nükleer silah var.
Evet.
Onu az daha her sene oluyor. Devamlı bir nükleer silah koyarlar.
Korkutma mekanizması mı?
Ya tabii ki şimdi bunlar algı yönetimidir, tamam mı? Şimdi ekonomist malum bir ailenindir, herkes bilir. Ben artık zikretmeyeceğim. Komplocular yeterince konuşuyor o konuları. O ailedir sahibi ve bunlar tabii ki bir algı yerleştirmek istiyorlar. Neye odaklanırsanız onu beslersiniz. Şimdi korkuya odaklanırsanız sürekli böyle şeylere onların başarısı artıyor. Bunu da söylemiş olayım. Bütün komplocular da bunu besliyorlar. İnsanlar bilgilendim derken aslında bütün bunların planının parçası oluyorlar. Buradan da söylemiş olalım. Yani nükleeri dediğim gibi son yıllarda sürekli kapakta nükleer taşırlardı. Yanında dolar. Evet. En enteresan konu burada Amerika Birleşik Devletleri'nin bölünmesi ve dolardır. Çünkü dolar, bugün de bayağı bir bahsedeceğim. Süreci artık bitiyor, doluyor. Biz burada konuştuk. Oldu bir şeyler değil mi? Ne dediydik? Dikkatli olun. Oldu. Şimdi de diyoruz doların süreci bitecek. Bunu da geçen de anlatmıştım programda.
Dolara hamleler gelecek. Sokak eylemlerinden sonra küresel güç dolara bay bay diyor. Nasıl Amerika'ya bay bay diyorsa dolara da bay bay diyecek. Amerika'nın bölünmesinden birlikte dolar da rezerv döviz olmadan çıkacak. Bütün ülkeler hamleler hazırladılar. Koordine şekilde o hamleleri de göreceğiz gelecek seneye. Hem de ilk başından beri göreceğiz hemen. Ticaret artık kendi para birimlerinde, kriptografik yeni para birimlerinde yeni bir finansal ve parasal sistem sunulacak. Dolardan kopmak istiyor herkes. Ve doların ölümü zaten petro dolar sistemi olduğu için, petrol olduğu için arkasında petrol dönemi de sona geliyor. 2030'dan sonra artık şu anda bazı batıdaki ülkeler karar aldılar. Artık bildiğimiz benzinli, dizelli araçlar satılmayacak. Yani 10 sene verdiler. Belki daha da önce olur. Petrol sistemi bitiyor. Petrol bitince dolar bitecek.
Dolar da bitiyor.
Ona hazırlık yapılıyor. Önceden yapılacak zaten ama bitiyor derken şunu da bilin. Öldü bitti. Amerika yok oldu. Her zaman diyorum böyle olmayacak. Nasıl Büyük Britanya İmparatorluğu 1930'ların ortasından sonra onların rezerv dövizi Pound Sterling'ti. Pound Sterling rezerv dövizi olmaktan çıkıp Britanya dünya gücü olmaktan artık yavaş yavaş Amerika'ya teslim etti bu olayları. 1945'ten sonra yeni dünya düzeninden dolarlan Amerika Birleşik Devletleri'ydi. Sonra karşıt antitez olarak Sovyetler Birliği vardı. O yıkımı nasıl olduğunu herkes biliyor. Dağıldı ama yine de kudretli devletler çıktı. Rusya gibi, işte o Türkiye Cumhuriyetleri gibi. Amerika'da öyle olacak. Devletler olacak, güçlü, fena olmayacaklar.
Sizin Amerika ile ilgili hep anlattıklarınız The Economist'in 2021 kapağına da yansımış.
Bu arada buyurun.
Bir de bir kamera görüyorum ben. O da galiba o dijital hayatın bir göstergesi.
<laughs> Evet, kalıcı olacağını.
Yani büyük birader bizi gözetlemeye devam edecek o zaman.
Şimdi oraya gelelim o zaman. Doların altındaki gördüğüme kadar şey bir rüzgar gülü.
Evet. Altında da Çin var.
Alternatif enerji, işte dolardaki petrolden kopmasından alternatif enerji.
Çin bayrağı.
Altında Çin. Çin geliyor. Aşağıdan yukarıya işte geliyor yavaş yavaş. Yeni bir güç olarak zaten bir numaralı güç oldu şu anda ekonomik anlamda Amerika'ya karşı. Ama ve lakin tekrarlıyorum. Bütün herkes ve Çin gelecek artık büyük bir güç. O da geçici bir süreç olacak. Onları da konuşacağız. Çin bir projeydi. Amerika Birleşik Devletleri'ni yıkmak için Çimerika diye bir şey oluştu. 2001 yılından itibaren küreselleşme kelimesinden yükseltildi. Dünya Ticaret Örgütü'ne alınarak. Sonra ne oldu? Çimerika ile üretim Çin'e geçti. Çin ucuz üretti. Malları batıya, bilhassa Amerika'ya da sattı. Kazançlarını Amerika'ya geri verdi borç olarak 2 trilyon doların üzerinden gibi bir para. Borç olarak Amerika'ya verdi. Amerika'da o <laughs> paraları kullandı, yatırım yaptı vesaire. Çimerika diye bir tane böyle bir döngü vardı. O yıkılacak.
Çin gelecek ama Çin beklendiği gibi olmayacak. Burada iki program öncesinde Çin'e beklediğini açıklamıştım.
Evet.
Herkes geriye gidip baksınlar. Onların hepsi gelecek.
Doğal felaketler bekliyor Çin'i demiştiniz.
Beklendiği gibi olmuyor. Evet.
Ben çok net hatırlıyorum.
Ve kendisine has bir hastalık dalgası gelecek Çin'de. Böyle Covid-Movid vari değil, çok farklı bir şey. Devam. Orada sağ üst önemli piyasalar.
Piyasalar aynen.
Piyasalar çok büyük konu olacak 2021'de. Şu andaki başlayan sürece girdik. O Mart'a kadar olan çalkantılarla birlikte çok meseleler olacak. Kurtarma paketleri, çünkü plandemi, planlanmış epidemi diyorum. Plandeminin bu ikinci dalga algısı, dalga yok. Birinci dalga da yoktu. Bunlar hep algı, söylüyorum. İstatistiklere baksın, akıllını kullanan bilen insanlar, aklı selim olanlar baksınlar diyorum. Ama insanlar ölüyor, biliyorum, bazıları gönül koyacak, biliyorum, insan ölüyor. Ama rakamları konuşalım. Allah aşkına ya, Allah aşkına ya. 8 milyar insan var bu dünyada. Gerçekçi olalım. Biraz ondan bakarsak izafi oluyor bütün her şey. Öyle yaklaşsak neyse, ama korkan her zaman korkar. Hiç de önemi yoktur. Kimse hatırlamaz korkanları. Orman yangını. Avustralya'nın yangınından başlamıştı 2020, hatırlatırım.
Evet.
Gene öyle bir beklenti var. Büyük ihtimal gene şey konuşulacak, küresel ısınma konusu gelecek. Biden geldi ya, çok meraklı o küreselci. Biden tamamen bir küreselci şeyidir, kuklasıdır. Olduğu gibi o konuyu gene getirecekler. Hani var diye bir tane o şu otist kız Greta.
Evet, evet, Greta.
Ha. Onu gene herhalde paketlere çıkarırlar falan filan, uğraşlar. Bizi ilgilendirmez. Ne diyorum? Türkiye başka bir kulvarda yürüyecek.
Bu kapakta bizi ilgilendiren bir şey yok mu?
Ya dolar var, Amerika'nın dağılması var.
Hı hı.
Çünkü Amerika dediğim gibi gidecek. Bay bay Amerika, Orta Doğu'dan da çekilecek. Amerika içinden uğraşacak. Artık unutun bütün buradaki o kovboy hayranları var ya, Amerika büyük, biz bir şey yapamayız falan. Onlar çok şaşıracak, mahcup olacaksınız. Çünkü Amerika'nın dönemi bitiyor. Bizim için ondan neden ilginç? Orta Doğu'dan gidiyor. Yeni bloklaşma güç dengesinde Türkiye en büyük rolü oynayacak. Çünkü Amerika bay bay dediğim gibi. Burada dolar önemli diyorum. Dolar konusu zaten konuşacağız.
Evet.
Başka dersek hepsi önemli var. O kamerada tabii ki ne oluyor? Dijitalleşme artık kalıcı. Yüz yüze gelmektense uzaktan görüşmeler vesaire. Bunlar hepimizin hayatına girdi.
Bill Gates'le Klaus Schwab'ın iki sözünü biz ekrana bir yansıtalım.
Tamam, tamam.
Belki sizin için de anlatacaklarınızı daha rahat anlatmak adına bir gösterge olabilir. Bill Gates diyor ki, iş seyahatlerini, eski ofis yaşamınızı unutun. Salgın bitse bile yaşam eskisi gibi olmayacak. Bir de Klaus Schwab'ı verelim arkadaşlar. O ne diyormuş? Çünkü birbiriyle örtüşen söylemler var. Dünya Ekonomik Forumu eski başkanı ama kurucu başkanı aynı zamanda. Covid-19 sonrası dünyada eski düzene dönmek imkansız derler. Ya Kaan Bey, bir şey soracağım size.
Hı hı.
Bill Gates Vakfı mı yönetiyor dünyayı? Yani dünyayı Dünya Sağlık <laughs> Örgütü ile Bill Gates Vakfı rehin almış durumda mı?
Ya şimdi bunlar hepsi maşa.
Böyle mi okumalıyız?
Bir tane zümre var dedik, dünyayı yönetme iddiasında bulunan, tamam mı? Onları görev edinmişler. Bunlar oluşuyor da gelişmelerinden kendilerini bu süreçlerde. Şimdi bunlar ön planda. Şimdi aşı maşı konusuna girmeyelim bugün. Orada bir sürü komplo ama çok basittir.
Yok, bugün girmeyeceğiz ona. Evet.
Ya hiç böyle birden aşılar çıkıyor falan, başka hastalıklar yıllarca çıkmayan şeyler. Bu Bill Gates beyefendinin konuşmaları var her yerde. Hiç de komplo değil, açıkça söylüyor. İnsanlara öyle bir aşı geliştireceğiz ki diyor, takip edebilmemiz gerekiyor diyor vesaire. Ondan artık herkes kendisi kursun bunu. Korkanlar istediğini vurdursun kendine. Benim umurumda değil. Açık söylüyorum. Anlamak lazım meseleyi. Değil mi? Dünyayı yönetiyorlar mı diyorsunuz? Yönetemeyecekler. Biz de varız. O algıyı besledikçe kazanırlar. Neye odaklanırsanız onu beslersiniz. Yeter artık ya, şu öğretilmiş çaresizlikten kurtulun. Biz ayrışacağız bütün bu işlerden diyorum. Bunu yapabilmemiz için de içimizdeki insanlar kendisine güvenmesi lazım, aklı selim olması lazım.